Kandilin mübarek olsun. Olmaz. Kandil, kandil yok. Ne kandili ya?
Efendim kandiller yalan, bidat, peygamber bunları yapmamış diyen aklı kıt, ilimden uzak, kendini bir şey zanneden, bin beş yüz yıllık geleneği bozmaya çalışan. Kasten mi yapıyorsun arkadaş? Başka bir yere mi hizmet ediyorsun? Sen ümmetin ayarlarıyla niye oynuyorsun? Sen o kadar büyük bir alimsin, sen bildin. Ebu Suudlar, Kınalı Alizadeler, daha ismini sayamayacağımız alimler bilemedi bunun yanlış olduğunu, öyle mi? İlmin zirvesine çıkmış. Okuduğu ilimlerin adını bile bilmiyoruz biz. Okuttukları ilimlerin isimlerini bilmiyoruz. Bu adamlar bunları kutlamış. Süleyman Çelebi gibi bir adam. Hiç duydunuz mu Süleyman Çelebi'yi? Bursa Ulu Camii'nin ilk imam hatibi. Mevlid-i Şerif'in yazarı Süleyman Çelebi. Bir okuyun hayatını. Nasıl bir alimmiş. Çıkıyor kürsüden, başlıyor peygamberimizi yermeye. Övmeye değil, yermeye. Yermeye başlıyor. Bugün de yapmıyorlar mı onu? Peygamberimizi yüceltmeyin, bilmem ne yapmayın, bilmem bir sürü şey var. Süleyman Çelebi Hazretleri karşıdan dinleyince kahroluyor. Mevlid-i Şerifleri yazmaya başlıyor. Açın bir Mevlid bahrini bir okuyun, sözlerini. Tabii siz Mevlid'e geliyorsunuz, güzel sesli hoca dinliyorsunuz. Böyle makama sese ölüp gidiyorsunuz. Ne anlattı hoca, ne okudu orada <laughs> haberin yok. Aç bir sözlerini oku şu Mevlid'in ya. Bir tevhid bahrini bir aç oku sözlerini. Bırakın şu ümmetin yakasını artık ya. Bırakın Müslümanların yakasını. Bırakın bir iki, iki rekat sevap kazanalım ya. Ben şimdi delilini söyleyeceğim size. Ondan böyle gürlüyorum ha. Ben de sağlam iş. Top tüfek elimizdeyken konuşuyoruz. Bak. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam. Beş gece vardır diyor. Beş gece. Hadis-i şerif söylüyorum ya. Beş gece vardır. Bu gecede yapılan dualar reddolunmaz diyor. Bitti. Bir. Recep ayının ilk cuma gecesi. Aç ya aç. Hadisi araştırın ya. Hani yalandı? Hani peygamber itibar yapmıyordu bu işleri? Hani sahabi yapmıyordu? Hani sahabiden sonra gelenler yapmamıştı? Bak peygamber diyor ki Recep ayının beş gece var. O gece dualar reddolunmaz. İki. Şaban ayının tam ortasındaki gece. Hadis-i şerifi okuyorum size. Siz onu Berat gecesi diye biliyorsunuz. Berat kandili. Şaban ayının on beşinci gecesi. Hadis-i şerif bu. Efendimiz zamanında isimler takılmamış. İsimleri biz takmışız, doğru. Üç, cuma geceleri. Her cuma gecesi, ha bu gece. Her hafta cuma gecesi. Perşembeyi cumaya bağlayan gece. İslam'da gece önce gelir. İslam'da gece önce gelir, gündüz sonra gelir. Dört, Ramazan bayramı geceleri. Beş, Kurban bayramı geceleri. Aha hadis-i şerif bu ya. Sonra sormuşlar bu gecelerden sahabiler. Ya Resulallah, bu Recep ayının ilk cuma gecesinde ne var? İşte anlattık ya, rağbet var duaya, affolunmaya rağbet var. Şaban ayının on beşinde ne var diye sormuş sahabi. O gece Allah kullarına berat yazar demiş. Hadis bu da. Biz de demişiz ki bu gecenin adı Berat gecesi. Biz demişiz onu. Peygamberden kopya çekerek. Kardeşim neyle oynuyorsun sen ya? bin beş yüz yıldır var bu iş. Yeni mi çıktı yani? Yoku sen mi buldun? O hadis yalan, bu hadis sahte. Milletin imanını elinden aldınız gittiniz ya. Oynamayın bu milletin ayarlarıyla. Beyler, ilim iki tane kitap okumak değil. Senin günlük gazete okuduğun gibi değil ilim okumak. Alimlerin peşini bırakmayın. Ehli sünnet hocaların peşini bırakmayın. Şimdi ortalık boş, ümmetin ayarlarıyla oynamaya çalışıyorlar.